Merhaba arkadaşlar. Bugün çok önemli bir konuyu ele alacağız. Günlük alışkanlıklarımızın kişisel gelişimimize olan etkisi. İyi alışkanlıklar bizi ileriye taşırken, kötü alışkanlıklar ise genellikle fark etmeden hayatımızı yavaşlatır. Peki bu alışkanlıklar neler ve nasıl yönetilebilir? Kişisel gelişiminize katkı sağlayacak adımları öğrenmek için videonun sonuna kadar bizimle kalın. Eğer bu tür içerikleri beğeniyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Birinci kısım: alışkanlıkların gücü. Günlük alışkanlıklarımız kim olduğumuzun temelini oluşturur. Bir şeyi tekrar tekrar yaptığınızda o şey sizin bir parçanız haline gelir. İşte bu yüzden alışkanlıklarınızın farkında olmak ve onları bilinçli bir şekilde seçmek büyük bir öneme sahiptir. Sabah erken kalkmak, spor yapmak ya da kitap okumak gibi olumlu alışkanlıklar sizi daha disiplinli ve başarılı bir birey yapabilir. Fakat kötü alışkanlıklar da bu süreçte sinsi bir şekilde hayatınıza yerleşebilir. İkinci kısım: iyi alışkanlıkların kişisel gelişime etkisi. İyi alışkanlıklar kişisel gelişiminizde en büyük itici güçlerden biridir. Örneğin her gün belirli bir saat uyumak ve uyanmak enerjinizi ve verimliliğinizi artırır. Düzenli olarak spor yapmak hem fiziksel hem de zihinsel sağlığınızı güçlendirir. Ayrıca meditasyon, yazı yazmak ya da yeni şeyler öğrenmek gibi zihinsel alışkanlıklar kendinizi sürekli geliştirmenize ve yeni beceriler kazanmanıza olanak tanır. İyi alışkanlıklar birer domino taşı gibidir. Birini kazandığınızda diğerleri de peşinden gelir. Üçüncü kısım: Kötü alışkanlıkların etkisi. Kötü alışkanlıklar ise çoğu zaman farkında olmadan hayatımıza yerleşir ve kişisel gelişimimizi engeller. Örneğin her sabah alarmı ertelemek gününüzün geri kalanını da düzensiz hale getirebilir. Ya da sürekli sosyal medyada zaman geçirmek fark etmeden saatlerinizi çalabilir ve üretkenliğinizi azaltabilir. Kötü alışkanlıklar kısa vadede tatmin edici gibi görünse de uzun vadede kişisel gelişiminizi ve hedeflerinize ulaşma sürecinizi baltalar. Dördüncü kısım: alışkanlıkları değiştirmenin gücü. Peki kötü alışkanlıkları nasıl değiştirebiliriz? İlk adım farkındalık kazanmak ve hangi alışkanlıkların size zarar verdiğini belirlemektir. Ardından bu alışkanlıkları değiştirmek için küçük adımlar atmak önemlidir.
Örneğin her gün on dakika daha erken uyanarak sabah rutinlerinizi iyileştirebilirsiniz. Küçük adımlar zamanla büyük değişimlere yol açar. Unutmayın, alışkanlıkları değiştirmek sabır ve kararlılık gerektirir. Ancak sonuçları her zaman olumlu olur. Beşinci kısım. Alışkanlıkların zihinsel ve duygusal etkileri. Günlük alışkanlıklar sadece fiziksel değil, aynı zamanda zihinsel ve duygusal sağlığımız üzerinde de büyük etkiye sahiptir. Örneğin her gün beş dakika bile olsa meditasyon yapmak stres seviyenizi azaltabilir ve odaklanma yeteneğinizi artırabilir. <laughs> Aynı şekilde her akşam günün sonunda minnettarlık günlüğü tutmak pozitif düşünce yapınızı güçlendirir ve hayatınızdaki olumlu şeylere odaklanmanızı sağlar. Alışkanlıklar duygusal dengenizi sağlamak için güçlü bir araç olabilir. Altıncı kısım. İyi alışkanlıklar edinme stratejileri. İyi alışkanlıklar edinmek ve onları sürdürülebilir kılmak için bazı stratejiler uygulayabilirsiniz. İlk olarak hedeflerinizi net bir şekilde belirleyin. Neyi başarmak istediğinizi bilirseniz o yolda hangi alışkanlıkları geliştirmeniz gerektiğini de anlayabilirsiniz. İkinci olarak bu alışkanlıkları küçük ve kolay uygulanabilir parçalara ayırın. Üçüncü olarak bu yeni alışkanlıkları hayatınıza entegre etmek için kendinize ödüller koyun. Böylece motivasyonunuzu kaybetmeden devam edebilirsiniz. Yedinci kısım. Kötü alışkanlıklardan kurtulma yolları. Kötü alışkanlıklardan kurtulmanın ilk adımı bu alışkanlıkları tetikleyen durumları tanımaktır. Örneğin sürekli abur cubur yemek alışkanlığınız varsa bunun arkasındaki duygusal nedenleri veya tetikleyicileri bulmanız gerekir. Stresli olduğunuzda mı yemek yiyorsunuz yoksa canınız sıkıldığında mı? Bu tetikleyicilerin farkına vardığınızda onları yönetmek için alternatif yollar bulabilirsiniz. Örneğin stresli anlarda meditasyon yapmayı veya yürüyüşe çıkmayı deneyebilirsiniz. Sekizinci kısım, günlük rutinlerinizi gözden geçirin. Son olarak günlük rutinlerinizi gözden geçirmek, hangi alışkanlıkların sizi ileriye taşıdığını ve hangilerinin sizi geri çektiğini anlamanıza yardımcı olur. Asit. Sabah nasıl başlıyorsunuz? Gün içinde enerjinizi nasıl kullanıyorsunuz? Bu sorulara vereceğiniz yanıtlar alışkanlıklarınızın sizi nasıl etkilediğini anlamanızı sağlar. Her gününüzü daha bilinçli bir şekilde yönetmek kişisel gelişiminize büyük bir katkı sağlayacaktır.
Günlük alışkanlıklarınız hayatınızı şekillendirir. İyi alışkanlıklar sizi kişisel hedeflerinize daha da yaklaştırırken, kötü alışkanlıklar sizi geri çeker. Hangi alışkanlıkları hayatınıza entegre edeceğiniz ise tamamen sizin elinizde. Bu videonun sizin için faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.